Start alıyor. Vinç'teki topa da teması sağladı. Patlayan turbolarla birinci box'a doğru gidiyor. Birinci box'ta bir temas var. Maalesef bir temas yaşandı. Puanları kırılacak. İkinci box'ta hatasını telafi ediyor. Şimdi spirale gidiyor. Seyirciden alkış bekliyor. Camdan elini çıkardı. Bir yandan da seyircinin desteğini istiyor İbrahim Yücebaş. İlk kapıyı açmayı başardı spiralde. İkinci kapıyı da açıyor ve spirali hatasız tamamlıyor. Yüksek puan gelecek. İlk 8'e.